Herkese merhaba. Bugünkü konumuz budama. Herkesin merak ettiği meyve ağaçlarında nasıl budama olur, budama kaç çeşittir ve bunlar yapılırken nelere dikkat edilmesiyle ilgili sizlere bilgiler vereceğiz. Budamamız 3 çeşittir. 1 şekil budaması, 2 verim budaması, 3 gençleştirme budaması. Peki bu budama şekillerini biz hangi dönemde nasıl yapacağımızı bu videomuzda göreceğiz ve bununla ilgili detaylı bilgiler vereceğiz. İlk önce şekil budamamıza başlayalım. Şekil budaması ne amaçla yapılır? Şekil budaması fidanların ilk şeklinin oluşturulacağı, işte taşlanma yerlerinin belirtileceği ve dal çıkmamışsa dallandırılması için kesimlerin yapılması gereken budama tipidir. İkinci tip budamamızda verim budaması. Ağacımız artık verime gelmeye başladı. Hangi gözün meyve gözü olduğunu bilerek ve meyveye yatırmak üzere ağaçtan yüksek verim elde etmek için yapılan budamadır. En sonuncusu da gençleştirme budaması. Gençleştirme budaması daha çok standart anaçlarda ağaçların artık yaşı bitmiş, verimini mümkün olduğunca uzatmak için ağacın ömrünü uzatmaya yönelik yapılan bir budama tipidir. Scarlet çeşidimizde verim budaması yapacağız. Artık bu ağaçlarımız verim veriyor. Yaklaşık 7 yaşında bir Scarlet Super çeşidi 106 anaçlı elma ağacımız. Evet, budamamıza başladık. Etrafında oluyoruz. Şöyle aldığımızda 360 derecede şuna dikkat edin. Şekil budamasında ve dallandırmadayken fark edeceksiniz. Size çok lazım olacak bir bilgi. Ağacı 360 derece etrafında gördüğümüzde dalların aynı boğumdan çıkmaması gerekli. Niye? İleride yüke bindiğinde dalların ayrılıp ağaçtan kırılmamasını sağlamak için. Özellikle aralarında gene 120 dereceyi veya 90 dereceyi koruyacak şekilde dalların farklı noktalardan çıkmasını sağlamamız lazım. Bu ilk baştaki şekil budamamız ve dallandırma ile alakalı olan bir konu. Uçlamasını küçük makasla yapalım. Nasıl olduğunu da göstereyim size. Tabii şarjlılar gerçekten kuvvetli olduğu için iş güvenliğine önem vererek gitmeniz lazım. Allah muhafaza parmağınıza zarar verebilirsiniz.
Budama yaparken ilk önce ağacın etrafında dolanıp ağacı hayal etmeniz lazım. Diyeceksiniz ki ağacın evet ilk tacı oluşmuş. Bu verim budamasından bahsediyoruz. İkinci tacımız oluşmuş, üçüncü tacımız oluşmuş ve liderimiz var. Önemli olan şey, Scarlet Super 106 anlayıcı için bahsediyorum. Lidere rakip olan hiçbir dal olmayacak. Ve güneşlenmesini etkileyecek aradaki olan dalları sıfır kesiyoruz. Nol kesiyoruz. Ve içe bakan çarpık dalları sıfır kesiyoruz. Biz bu ağacımızda ilk önce kaba budamasını yaptıktan sonra küçük nüanslar göstereceğiz. Kaba budama yaparken dal çıkmasını istemediğimiz ve aykırı giden dalları nol kesiyoruz, sıfır kesiyoruz. Dalın devam etmesini, sürmesini istediğimiz yer, mesela gözümüz nereye bakıyor? Buraya bakıyor. Buradan sürmesini istiyorsak bu şekilde kesiyoruz ve buradan dalımız uzamaya devam ediyor. Ağacı taçlandırıyoruz. Meyve ağacı yere ne kadar paralel ve lidere ne kadar 90 dereceye yakın bir açıyla uzarsa meyveye yatmaya o kadar elverişli bir şekil olur. Burada gördüğünüz gibi meyve gözlerimiz var. Klon anaçlarda, bodur anaçlarda genellikle meyve gövdeye yakın yerlerde olur. Meyve gözlerimize çok zarar vermeden ama ağacın da şeklini bozmadan budamamıza devam ediyoruz. İlk önce aldık. Burada 1, 2, 3 tane dalımız var. Buradan dal çıkma ihtimalimiz var. Size bir sonraki videolarımızda cevizde özellikle, cevizde ve kırmızı çeşit elmalarda istediğimiz şekilde dallanma olmuyor. Bunun için çok özel solüsyonlarla birlikte dallandırma yöntemlerinden de bahsedeceğiz. Bu yüzden takipte kalmaya devam edebilirsiniz. Aykırı olan dallarımızı alıyoruz. Aslında budamanın temelini oluşturan ve budama yapan herkesin dikkat etmesi gereken temel şeyler var. Bundan kısaca bahsedecek olursak, budamada püf noktalardan bahsetmiştik. Dedik ki göz üzerinden uçlama yaparken, budama yaparken, ağacın üzerindeyken kesmemiz gereken noktayı size göstereceğim. Gözümüz burada. Peki buradan nereden keseceğiz? Makasımızı nereden vuracağız? Bu şekilde vurduk gözümüzün üzerinden. Geriye dönük ölüm olabilir. O yüzden yanlış bir kesim oldu. Şu şekilde bir kesim yaptık. Uzak bir kesim oldu. Gözün çok üzerinden yağmur suyu alabilir ve gözü öldürebilir. Göze çok yakın yerden bir kesim yaptık. Gözümüz ölebilir gördüğünüz gibi. Buradan düşebilir, yağmurda, rüzgarda zarar görebilir. Şuradaki gözümüze geçelim. Buradan gene daha derin yaralı, yani gördüğünüz gibi daha derin yaralı bir kesim yaptık. Buradan da enfeksiyon çok olabilir ve buradaki gözümüzü ölü hale getirebilir. Doğru olanı gözün yaklaşık 1 milim üzerinden, bir tırnak boyu üzerinden 45 derecelik açıyla kesilmesidir. Doğru kesim bu şekildedir. Tabi bahçelerde mesela bu bahçede 6000 tane 7000 tane ağaç var. Çok hızlı budama olması gerekiyor ve ekip giriyor. Ekip girdiğinde uçlama yaparken dalı alıyor. Bu şekilde direkt kesiyor. Mümkün olmuyor. Yani doğru bir göz üzerinden vurum, göz üzerinden kesim doğru olmuyor. Ve budama yaparken en önemli noktalardan biri, dediğim gibi burada çok fazla ağaç var ve bir ağaçta hastalık olabilir. Bütün bahçeye yayılmaması için solüsyon hazırlıyoruz. Budama makaslarımızı bir ağaç geçtikten, iki ağaç, üç ağaç geçtikten sonra solüsyona batırıyoruz ve dezenfekte ediyoruz. Bu ağaçta olan herhangi bir hastalığı diğer ağaca taşımamak için. Bakın, bahçelerin genelinde hastalığın epidemi haline geçmesindeki en önemli sebeplerden birisi budama makaslarının dezenfekte edilmemesi. Bahçe sahipleri, budama yapan çiftçilerimizden bahsetmek istiyorum. Hepsi bilgilensin. Çamaşır suyuyla birlikte yapacağınız solüsyon size hem maliyetli bir şey değil hem de zahmetli bir şey değil. Bahçede budama yapacağınız sıraya koyup işte hatta daha sistemli bahçelerde, telli sistemli bahçelerde tele takıp yanında böyle gezdirerek arada bir o çamaşır suyuna batırmakta çok fayda var. Bahçenin geneline hastalığın epidemi haline geçmesini engellemiş olursunuz. Çok basit bir şey ama gerçekten önemli. Şimdi sürgünlerde uçlamanın nasıl yapıldığını, dal içine giren ve bir sonraki sene çıkmasını istemediğimiz dallardaki sıfır kesimi, dal çıkmasını istediğimiz yerde de V kesimini, gözün sürmesini istediğimiz noktadan, mesela burada dallanma az, şurada bir gözümüz var, bu gözden bu dal çıkma ihtimali yüksek. Bu şekilde göz kesiminin olmasını, uç kesimlerin bu şekilde olmasını, gördüğünüz gibi burada meyve gözlerimiz mevcut. Allah izin verirse 2021 yılında bu ağaçtan güzel verim bekleniyor. Budamadaki püf noktalar bahsettiğim gibi başlıca bilmeniz gereken uçlama yaparken, göz keserken gözün doğru yerinden kesmek. İkincisi, dal çıkmasını istemediğimiz yerde dallarda sıfır kesim yapmak. Dal çıkmasını istediğimiz yerlerde V kesim, 45 derecelik V kesim yapmak. Ve yönlendirme yapmak istediğimiz dallarda da göze dikkat ederek yönlendirmek istediğimiz gözün üzerinden kesim yapmamız gerekiyor. Ağaca ilk başta geldiğimizde budama yaparken hayal ettiğimizde ağacın güneşlenmesini engelleyecek dalları çıkarmayı birinci hedefimiz olarak seçmemiz lazım. Ve bu Scarlet çeşidi bir ağaçtı. Ama burada bir de Granny Smith çeşidimiz var. Granny Smith'teki budama şekli biraz daha farklı. Yapısal olarak anlattığımız işte bu şekil verme budaması, gençleştirme budaması, verim budamaları genel bütün meyve ağaçlarını kapsar. Fakat anaçlarda ve çeşitlerde püf noktalar vardır. Tabi bu uzmanlık gerektiren bir konudur. Yanlış ağaç budaması bir ağacın ömrünü bitirebilir. Üzerinde oluşan meyveleri bir sonraki yıl oluşmasını engelleyebilir. Ama doğru ağaç budamasıyla verimde, gençleştirmede ve şekilde çok büyük faydalar sağlarız. Aslında ağacın ömrünün, şeklinin oluşmasını, omurgasının oluşmasını sağlayan şekil budaması, verimini etkileyen Yani daha fazla verim almamızı sağlamak amacıyla yapılan verim budaması bir meyve bahçesi yetiştiriciliğindeki en önemli konulardan biridir. Şöyle diyelim, bahçe bakımına %100 dersek bunun içine sulamamızı, ilaçlamamızı, gübrelememizi, işte bazı meyvelerde aralamamızı, budamamızı kattığımızda budama bana göre %30 önemli. Yani bu kadar değeri büyük olan bir işlemdir bahçe bakımında. O yüzden bahçe budaması, ağaç budamalarımıza çok özen göstermeliyiz. Peki bu dönemleri ne zaman yapmalıyız? Bilindiği üzere ağaçların uyku süresi var. Biz buna dormansi süresi deriz. Meyvelerin çeşitlerine göre soğuklama süreleri vardır ve bunlar da çeşitlere göre farklılık gösterir. Biz ağacımızın dormansi süresinde, yani uyku süresinde, yani ne zamandır? Ağacımız yaprağını döktü, bir sonraki yıl meyve gözlerimiz uyanmaya başladı. Bu süre içinde ağaçlarımıza budama yapabiliriz. Fakat oluşa gelmiş bir algı var. Ağaçlar yaprağını döktüğü zaman ağaca insanlar diyorlar ki ölü. Arkadaşlar ağaç uyuyor. Yani aynı bizim gibi. Yaşamsal fonksiyonları devam ediyor. Gövdesi kalınlaşmaya başlıyor. Dalları kalınlaşmaya başlıyor. Kök salınımı devam ediyor. Beslenmesine devam ediyor. Biz ağaca ölmüş muamelesi yapamayız. Yani bu ne demek? Ağaçta gençleştirme budaması yaparken özellikle çok derin yaralar açamayız. Yapacağımız bir derin yara bize daha sonrasında çok büyük zararlar verir. Zorunlu kalmış gençleştirme budamasındayken tepelerini dallarda sert kesim yaptık ve gövde çapı, dal çapı büyük olan dallardan çıkarma yapmışsak eğer, bunu bizim aşı macunlarıyla, ilaçlı aşı macunlarıyla kapatmamız gerekir. Bunu yapmazsak oradan enfekte olur, ağaç geriye doğru ölüm yaşamaya başlar. Biz deriz ki iyi bir şey yaptık, tam tersine olur. İyi diye yaptığımız şeyler bize zarar verir. Budamada önemli olan şeylerden olabildiğince bahsettik. Unuttuğumuz bir şey varsa yorumlarımıza ekleyebilirsiniz. Veya bize budamayla alakalı, çeşitlerin budamasıyla alakalı, anaçlara göre değişen budamayla alakalı. Biz yaz döneminde de budama yapıyoruz. İstemediğimiz dalları çıkarabiliyoruz. Yaz döneminde yapılması gereken budamayla alakalı sorularınız varsa bize yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.